Maçlar?
İnşallah. Hayırlısı inşallah. Sağ ol. Sen de ara düşme.
Elimizden bir şey gelmiyor.
Senin, senin çıkmanı bekliyoruz dört gözle inşallah.
Biz de.
İyi görmedim ha seni Savaş'ım.
Allah abi, nasıl iyi olunursa abi. İyiyim işte. Cihat'la Gökhan abiyle konuştum. Mahalleye gidip diğerleriyle de konuşacağım. Senin de bilgin olsun istedim.
Neyi? Ne oluyor kardeş, anlatsana.
Abi ben bir süre uzaklaşacağım. Mahallede bir sorun da yok. E, Gökhan abi var. Başlarında abi diye durur.
İyi. Sen bilirsin kardeş. Ama sensiz olur mu desen? Bence olmaz ha kardeşim.
Vallahi abi, şu sıra alacağım hiçbir kararda mantıklı düşünebileceğimi zannetmiyorum. Bir süre uzaklaşmak hem bana hem de herkese iyi gelecek.
Sen bilirsin kardeş. Sen de haklısın. Taş değilsin ki Allah'ını seveyim. Sen derdin bittin. Hayırlısı neyse olsun kardeş.
Amin abim benim. Amin.
Eyvallah kardeşim benim.
Hayırdır abi?
Savaş uzaklaşacağım diyor. Bu akşam milleti toplayıp konuşacakmış.
E nasıl olacak abi? Mahalleyi kime bırakacak?
Nesi abi? Mektubun var.
Allah Allah, kimdenmiş?
Sultan diye birinden.
Sultan mı?
Yokluğumda işlerle Gökhan abi ilgilenecek.
Aklın kalmasın kardeşim.
Kalmaz abi. Sen de bir sorun olursa Cihat'a danışırsın. Zaten bir asmımız kalmadı. Kimseyle bir sıkıntımız da yok.
Sen ne yapacaksın? Düşündün mü?
Düşünmedim abi. Bir süre hiçbir şey düşünmeyeceğim. Hı. Doğan abi.
Bunlar para dağıtılacak evler. İhmal etmeyin.
Sen merak etme. Kendi mahallemiz gibi bakarız.
Azalan eklenen olursa çocuklar sana bildirirler. Hepiniz önce Allah'a, sonra birbirinize emanetsiniz. Siz de akıllı durun. Gökhan abi ne diyorsa yapın.
Eyvallah abi.
Başka da bir şey yok. Hakkınızı helal edin.
Tövbe tövbe. Bu ne oğlum? Sanki mezara girdik bir daha birbirimizi görmeyecekmiş gibi konuşsan. Altı üstü kafanı dinleyip geleceksin.